Bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Yapılan çalışmalar, devam eden projeler ve planlananlar Başkan Hulusi Şevkan tarafından anlatıldı. Acıpayam Belediye Başkanı Doktor Hulusi Şevkan, AK Parti İlçe Yönetim Kurulu ve tüm kademesiyle 2014 yerel seçimlerinden bu yana yapılan çalışmalarla ilgili toplantı gerçekleştirdi. 2014 yılından bu yana belediye çalışmaları hakkında detaylı bilgiler veren Acıpayam Belediyesi Başkanı Doktor Hulusi Şevkan, elde edilen başarının memnuniyet verici olduğunu, başarıda tüm kademelerin emeği olduğunu dile getirdi, bir ve beraber olunduğu müddetçe aşılamayacak engel olmadığını söyledi. Başkan Şevkan, eksik kalan çalışmalarımızı tamamlamak için ekiplerimiz durmadan çalışmalarını sürdürüyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan ve ekibine de teşekkür ediyorum dedi. Başkan Şevkan'ın sunumunun ardından konuşan AK Parti İlçe Başkanı Nurhayat Şanlı, sunum ve 56 mahalleye yapmış olduğu hizmetlerinden dolayı Başkan Şevkan'a ve çalışma arkadaşlarına teşekkür etti.